Yolumuz buraya kadarmış be kahve gözlüm. Artık tersine akan bir nehir gibi, yıkılmış bir şehir gibi, suya yazılmış bir şiir gibi adımı unut. Yalnızlığın sonsuzluğunda, sensizliğin sonrasında bil ki beş para etmiyor umut. Etmiyor be kahve gözlüm. Yalan yanlış, kırık dökük yaşadık biz bu aşkı. Erken emekli olduk biz bu sevdadan, biliyorsun. Hep direkten döndü umutlarımız. Hep kendi kalemize attık gollerimizi. Ne acemi bahçıvanmışız meğer ikimiz. Hep açmadan soldurduk güllerimizi. Açmadan soldurduk be kahve gözlüm. Bir değirmen taşı gibi ezip geçtin umutlarımı. Şimdi yüreğim mutsuzluğun hedef tahtası. Sokaklara sığmıyor bu dev yalnızlığım. Bu cumartesiler, bu çılgın çılgına şiirlerim hep seni istiyor bana inat. Oysa son kurşunu yemiş bu sevdaya yetmiyor şımarık pişmanlıklar. Yetmiyor be kahve gözlüm. Şimdi bir isyan faslıdır benim bu suskunluğum. Hovardaca harcanan mevsimlere, bu kaçışlara, bu gelgitlere, ömrümüze kesilmiş biletlere isyanımdır acı acı gülüşüm. Oysa kaç kez sildim seni haritamdan. Kaç kez mil çektim o kahve gözlere. Gel gör ki kendime bile geçmiyor sözüm. İşte bir yürek mahkumu, işte bir kürek mahkumu kapında yine. Bitmedi bu sevda. Bitmiyor be kahve gözlüm.